Ne için koşacağız? Yüksek teknoloji, Ar Ge ve inovasyon alanında Türkiye'mizi lider ülke haline getirmek için koşacağız. Katma değerli ve yüksek teknoloji ürünü üretiminde, ihracat alanında, milli gelir alanında Türkiye'mizi en üst seviyeye taşımak için koşacağız. Adil bir gelir ve servet paylaşımını sağlayacağız. Her türlü ekonomik sömürü ve suistimalin önüne geçmek için mücadele edeceğiz. Ekonomi alanında nimet ve külfet dengesini tesis etmek için mücadele edeceğiz. Borç ve faiz ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat ekonomisini geçerli kılmak için mücadele edeceğiz. Kuvveti değil, şahısları değil, iktidarı değil, yalnız ve yalnız hakkı üstün tutan adalet mekanizmasını kurmak için mücadeleye devam edeceğiz. Devlet yönetiminde, belediyelerde, bürokraside hırsızlık yapan kızım Fatıma olsaydı muhakkak ki onun elini de ben keserdim diyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin düsturunu hakim kılmak için mücadele edeceğiz.